Merhabalar, bu videomda üç D Studio Max'te Vray Render motorunda tuğla kaplaması oluşturacağız. E, P B R materyal e, mantığına göre bir kaplama oluşturacağız. Kaplamayı oluşturmak için öncelikle materyal editörümüzü açıyoruz. Tabi bunu yapmadan önce render motorumuzun V-Ray seçili olduğundan emin oluyoruz. Bu default olarak e, ilk açtığımızda Skeleton Renderer olarak gelir. Bunu V-Ray'e aldığımızda materyal editörümüzü daha rahat kullanırız. İlk önce kaplamamızı oluşturmak için V-Ray M T L yazıyoruz ve V-Ray M T L'yi sürükle bırak olarak buraya getiriyoruz. Bunu getirmenin bir başka yolu ise e, materyal editörümde boşluğa sağ tıklayıp Materials V-Ray V-Ray M T L diyorum. Bu şekilde de getirebiliriz. Birini kullanalım. Bunu sildim. Şu çok mu büyük? Şöyle küçültelim. Evet. Şu an bunun etraf keskin çizgi ve bunun ayarlarını görebiliyorum. Kaplamalarımızı buraya çağıralım. <clears throat> Şöyle bir kaplama bulmuştum internetten. Öncelikle e, kaplamamızın kendisini şuraya getirelim. En dışında gözüken kısmı. Bu en dışında gözüken kısmını Diffuse Map'e bağlıyoruz. Open Preview Window diyorum. Şöyle şu Diffuse Map'e bir kaplama atadım. Şurada M olarak yazıyor. Burada M yazıyorsa bir şey atamışım demektir kaplama. Bunun rengini değiştirdiğimde herhangi bir değişim olmaz. Çünkü e, biz bunun üzerine kaplama attık. Yani Diffuse Map'i şöyle düşünebilirsiniz. Materyal en dışında gözüken kısmı. Bize görsel olarak gözüken kısmı. Bunu silersem artık bu materyalin buradan gider ve e, artık rengin etkisi olur. Şöyle rengi değişiyor. Benim renkle işimiz yok. Şunu Diffuse Map'e atıyoruz ve diğer kaplamamızı çağıralım. Şurada Ambient Occlusion diye bir map var. A O diye geçer. Bu A O map'ini de bağlayacağız ve ne işe yaradığını da söyleyeceğim. Bu A O map'ini de buraya bağlamamız lazım ama burada ikisini bir bağlamamıza izin vermiyor. O yüzden şuradaki bağlantıyı siliyorum ve şuraya Composite diye bir e, yardımcı, e, ne diyeyim artık buna bir e, slot çağırıyorum. Ve bu slota bağlamak için burada bir tane layer biri var. E, bunu çoğaltmamız lazım. Bunu e, çift tıklıyorum üzerine arda arda. E, ve bunun ayarlarının geldiğine emin oluyorum. Mesela şuna çift tıklarsam bunun ayarları gelir. Buna bir kere tıklarsam mesela bunun etrafı kesikli olmadı. E, bunun etrafı kesikli. Şu an V-Ray M T L'nin ayarları. Tekrar şuna çift tıklayıp etrafının kesikli olduğuna emin oluyorum. Ve şurada add a new layer diyoruz. Niye diyoruz? Şuraya bir tane de layer atasın ki ikisini bağlayabilelim. Evet. Buraya atadığımızda bir tane daha layer'ımızı bu ilk e, layer'da normali multiply yapıyorum. Multiply yapınca da texture'ımın birini buraya, Ambient Occlusion'ı da buraya bağlıyorum.
Ve bu şekilde diffuse map'i alıyorum. Evet. Şu an oluşan etkiyi biraz daha büyüteyim. Daha net, net anlayacaksınız. Şu an A O map'imi siliyorum bağlantısını. Bu arada şöyle kopartabilirsiniz silmek için veya ipi seçerek mouse'la delete tuşuna basabilirsiniz. Evet. Ee, şu Ambient Occlusion map'imizde şu siyah beyazlara göre bir gölge atıyor. Ee, burada siyah kısımlara gölge atadığını görüyoruz. Yani şunu şöyle sildiğimde sanki buradan bir güneş vuruyor ve tuğlaların oluşturduğu bu derz aralarında bir gölge düşürüyor. Bu Ambient Occlusion bağladığımda. Evet. A O map'inin böyle bir etkisi var. Şimdi sıradaki materyallerimize gelelim. Texture'larımıza. Pardon. Şurada normal map'i var. Normal map'ini de kullanacağız. Roughness'ı da kullanacağız. İkisini de alalım. Hatta Displacement da kullanacağız. Beşini de kullanmış olacağız burada. Önce hatta şunu şöyle yapalım. Ee, Show Background Preview diyelim. Şu arka planı renkli e, bir kareler atıyor. Bu yansımaları daha net görmemize yarıyor. Hatta bunu bir kapatalım. Bunu kapatıp e, V-Ray M T L'deyken, yani bu materyalimizin ayarlarındayken Reflection'ı açalım. Şöyle yansımalar bulanık, sisli, bir değişik çıkıyor. Böyle olmaması lazım. Neden? Şu Open Background Preview'i açmadığımız için. Evet, yansımaların doğrusu bu. Öncelikle yansımaları açmışken şu map'imizde tıklayıp bakalım Roughness. Bu işimize yarar. Roughness map ile ne yapacağız? Şu an bir e, Reflection'a ne demiştik? Reflect'te yansıma. Genel bir yansıma. Yansımayı en full'e çektik ama böyle bir tuğla map'i olmaz yani. Sanki cila vurulmuş üstüne. Böyle bir parlamayı düşürmemiz, almamız lazım o parlamayı. Bunu bu Roughness yazanla sağlayacağız. Tabi bunun ismi başka olabilir. Ben burada e, çalışma mantığını anlattım. Burada V-Ray şunu diyor. E, bu parlamayı almak için öncelikle şu şöyle anlatayım bunu e, kaplamayı anlatmadan önce. Reflection Glossiness var. Bu birde ise yansımanın parlaklığı en net şekilde olacak demektir. Bu birden düşükse atıyorum nokta dört yapalım, nokta kırk olsun. Yansımanın parlaklığı bulanıklaşacaktır demektir. Yani bu nokta kırk daha doğru bir sonuçtur. Yani nokta beş olabilir, elli beş olabilir. Biraz daha parlar şöyle. Öyle bir ayar şekilde. Veya bu Roughness map'ini şu neydi bu? Reflection Glossiness. Bunu bir yapalım.
Çok parlak. Reflection Glossiness hangisiydi? Bu şey. Roughness ne? Yani buydu. Bunu Reflection Glossiness'a bağlayalım, ne olacak? Evet, o parlamaya aldı. Peki şuradaki ayardan farkı ne? Şu reflect'te, şu Reflection Glossiness'ta. Bu genel komple bir e, yansımayı alıyor üstünden. Her yerdeki yansımanın parlaklığını eşit yapıyor. Ama burada siyah beyaz mantığına göre çalışıyor V-Ray. Beyaz yerlerin e, yansıma parlaklığı daha fazla olacak diyoruz biz burada. E, siyaha yakın olan yerler, koyu yerlerde de yansımanın parlaklığı e, daha az olacak. Yani yansıma daha bulanık olacak diyor. O yüzden böyle e, bir karmaşıklık olması yansımalarda olabilir. Bazı yerler e, daha az yansır, bazı yerler çok az yansır. Yani bu map'te aralarında pek fark yok zaten görmüş olduğunuz gibi. Yani gri'nin tonları var. E, bu çok belli olmayacak ama daha iyi bir hava katar. O yüzden bu Reflection e, Glossiness map'ini kullandım ama şu, mesela bu map'te e, bunu nokta kırk beşlere, ellileri de çekersek de iyi bir sonuç alırız diye düşünüyorum. Bu map'imizi de kullanmış olduk. E, şu an e, bitmap'i kullanalım. Şey, e, normal map'i. Bunun rengi mordur genelde. Buraya bunu kullanmak için V-Ray normali çağırıyorum. Öncelikle ne işe yarıyor bu? E, bump map'i e, bir derzlere derinlik etkisi katıyor. Yani tuğlayı üç e, boyutlaştırıyor, hacimleştiriyor. Ona yarıyor. Bunun rengi e, görmüş olduğunuz gibi bundan e, koyu. O yüzden bunun rengini açmak için, daha doğru çalışması için bunu e, ne yapıyorum? Bunun kesikli olduğundan emin oluyorum. E, ayarlarından output'a geliyorum. Output amount'unu iki nokta iki yapıyorum. Böylece rengi açılmış oluyor. Bunu normale bağlıyorum. Ve bunu da e, buradaki bump'a bağlıyorum. Evet, şu an etkisini görmüş olabilirsiniz. Şöyle tekrar yapayım. Bir derinlik, hacimsellik kazanıyor. Bunu da hallettik. E, sırada Displacement Map var. Displacement Map ne yapıyor? Daha da bunu bir e, kabarıklaştırıyor. Daha da bir hacimleştiriyor. Yani bu normale göre daha fazla etkiye sahip. O yüzden bunu kullanmak için de şurada Displacement Map'e bağlamıyoruz. Buna bağlarsak e, model üzerinde kaplama hataları meydana geliyor. Şöyle göstereyim hatta o hatayı. Önce hatalı alanı yapalım. Ne yapacağız? Bunu e, Displacement'a bağlıyoruz. Şunu şuraya tutturabilirsiniz aslında. Şöyle kalabilir burada. Bu arkada kalsın ama şeyimizi atamadık. E, map'imizi, modelimizi atamadık.
Modelimiz seçiliyken doğru seçtim bizi. Eminiz. Evet. Şunu şöyle atayabiliriz. Veya materyalimize sağ tıklayıp Assign Material to Selection diyebiliriz. Veya yine materyalimiz seçiliyken, objemizin, e, modelimiz seçiliyken şu niye çalışmadı? Neyse. Şunu sürükleyip bırakıyoruz. Materyali modelde görmek için de şuradan Show Shaded Material Viewport diyoruz ve materyalimiz modelde çıkıyor. Evet, şu an bir e, kaplama hatası olduğunu görüyoruz şu kenar kısmında. Bunu düzeltmek için modelimiz yine seçiliyken Modify kısmında Modifier listeye tıklayıp U V W, U V W map'imi atıyorum ve iyice bozulma oluyor ve buna diyoruz ki bu bir box diyoruz. Box'a göre bir atama yap diyoruz ve düzeltiyor otomatik olarak. Şöyle boyutlandırılmasını da şuradan gizmosundan sağa sola çekebilirsiniz map'i. Şu köşe kısmına gelen yeri ayarlayabilirsiniz. Şöyle ayarlarsak iyi gibi. Şu an öyle gözüküyor. Şuradan boyutunda şu length şey, uzunluğunu şu taraftan oynuyor. Şöyle, şöyle, şöyle e, boyutlandırabilirsiniz. Veya şuradan bitmi, bitmap fit dedim. Burada kaplamamı buluyorum. Bulduğumda da open, e, open diyorum. E, burada ne diyor? iki bin kırk sekiz, iki bin kırk sekiz bir çözünürlük var ve bu box'ımın da bir boyutu var. Bu boyuta göre bir e, boyutlandırma yapıyor. Şuradan open diyorum. Şöyle bir boyutlandırma yapıyor. Bu genelde e, doğru mantıksal bir boyutlandırma oluyor. Yine şu an bir referans görselimiz insan gibi bir şey olmadığı için tam doğru sonucu göremiyoruz. Aslında e, box'ımızın boyutu <clears throat> iki yüz doksan olması lazım yüksekliği. Şu box'ı neyse. E, şu an bir render alalım ve şu an displacement'ımız materyal editördeki Vray M T L e, slotumuza e, yerleşmiş durumda. Vray Frame Buffer diyorum. Sağ tık. Şöyle. Evet, şu an e, kaplamalar bozulmuş bir şekilde. Şu köşe noktalarından ayrılmış bir şekilde hata var. Bu hatanın sebebi demiş olduğum gibi displacement map'ini Vray M T L'ye bağladığım için bunu engellemek için modelimizin seçili olduğuna emin oluyoruz ve modifier listesinden Vray Displacement Mode diyoruz. Bu modda, e, modda şu no map yazan kısma şu arkada şeyimiz vardı. Şunu da atarız.
Şunu şöyle bağlarız. Pardon, pardon. Biz displacement bağlayacağız, pardon. Şunu kesiyorum. Ee, V-Ray M T L'ye bağlanan kısmını ve şu displacement'ı buraya bağlıyorum. OK diyorum. Böyle bir render alalım. Bakalım o bozulmalar düzelecek mi? Render'a basıyorum. Evet. Düzeldi. Ama şurada yine bir ayrılmalar var. Onun şöyle yapalım. Amount'umuz da yediymiş. bir yapalım. bir yaptım. O displacement etkisini daha net görelim. Şu bitmeden e, şöyle bir ayrım yapıyorum. Şu history channel'ı açıyorum. Bunu açıp durdurup bunu kaydedelim. Evet, bunu kaydettim. Sonra şu amount'u yedi yapalım. sekiz yapalım hatta. Çok e, farkı görelim. Displacement etkisini. Böyle frame buffer'ı açalım. Arkada kalmış. E, tekrar render diyelim. Evet. Şu an tuğlalarda bir üç boyutluluk var. Biri ileride, biri geride. Derz boşlukları daha çok belli. Şurada bir bozulma var. O amount değerini fazla yüksek tuttuğumuz için tepe noktasında ufak bir bozulma var. Şu an yeteri kadar bir görüntü aldık. Şunu stop diyorum. Bunu da buraya kaydedelim. Şu ilk aldığımda şöyle buna A diyorum. Ben de B ol diyorum. B'nin derinliği daha fazla olacak. Aa, kamerayı kaydırmışız. Neyse. Bu ilk aldığımızda ilk aldığımızda e, ki kaplama. Bu da ikinci, şuradaki derzlere bakınca daha fazla belli oluyor. Yani ilk ikinci dedim, birinde amount değeri bir, birinde de sekiz. Şu sekiz, şu bir, şu sekiz, şu bir, şu sekiz, şu bir. Böyle bir displacement etkisi var. Evet, ben bunu son bir kez daha render alayım. Öyle e, videonun sonuna koyarım. E, bu videomda tuğla kaplamasını P B R materyal mantığına göre ayarladık. V-Ray materyalde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.